Kulillahümme la ilahe illa entel halimul kerim tebarekte subhaneke rabbel arşil azim. Evet. Bir dua öğretiyor Peygamber Efendimiz sonuncu. Yani eğer hafızanız çok kuvvetliyse şıp diye duyunca kulağınıza girdi mi hafızanıza girecekse girer. Girmezse kaleminizi çıkartıp yazarsınız. Yazamazsanız bu kitabın dört yüz doksan sekizinci sayfasının en sonundaki hadisten onu öğrenin sonradan ezberleyin, güzel dua. Demiş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde, Ya Ali, ey Ali, ben sana dikkat et bir dua öğreteceğim. Ela uallimüke duaen. Bir dua öğreteceğim ki ted'u bihi, onunla dua edersin. Ben sana bir dua öğreteyim, sen onunla dua et ya Ali. Levkâne aleyke misle adedi zerri zünûben, eğer e, zerreler adedince karıncalar gibi çok böyle şey olsa, günahın olsa, kıyır kıyır böyle kaynaşan günahın çok olsa, e, legufiret. Bu duayı yaptığın zaman günahların mağfiret olur ya Ali. Ma'a ennehu mağfurun leke. Yani her ne kadar senin günahların affı mağfiret olunmuşsa da bu duayı ettiğin zaman yine mağfiret olunur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Neden me'a ennehu mağfurun leke, her ne kadar zaten günahların affı mağfiret olunmuşsa diye söylüyor Peygamber Efendimiz? Demin anlattığım gibi Hazreti Ali aşere-i mübeşşeredendir ve onların en üstünüdür. Hazreti Ali Efendimiz çok üstün bir insandır. Ondan dolayı Allah onun günahlarını affetmiş ama bu dua kıymetli dua. O halde biz fırsattan bir istifade kulak veririz. Hazreti Ali Efendimiz'e öğretilen bu duayı öğreniriz. Biz de öyle dua ederiz. Çünkü biz Hazreti Ali gibi cennete gireceği garantilenmiş bir kimse değiliz. Gözümüzü açalım. Ona öğretilen duayı biz kaçırmayalım, değil mi? Neymiş o dua? Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, kul şöyle söyle bak dua ederken ya Ali. Allahümme la ilahe illa entel halimul hakim. Allahümme'yi biliyorsunuz. La ilahe illa entel halimul hakim. Halimlik sıfatını ve hakimlik sıfatını zikrettiriyor Efendimiz duada. La ilahe illa entel halimul hakim. Tebarekte Sübhaneke Rabbel Rabbul Arşil Azim. Bir daha okuyayım. Allahümme la ilahe illa entel halimul hakim tebarekte sübhaneke Rabbil Arşil Azim. Rabbil Arşil Azim Sübhaneke'ye bağlı olarak öyle esre okunur. Rabbel Arşil Azim münada, yani ey arş-ı azimin sahibi Rabbi olan Allah manasına münada manasıyla olur. Rabbul Arşil Azim yani ötreli oluşu da efendim şey entenin haberine bağlı olarak olur. Hepsi caiz. Allahümme la ilahe illa entel halimul hakim tebarekte sübhaneke Rabbel arşil Rabbel arşil azim. Rabbel arşil azim, Rabbel arşil azim olur. Rabbul arşil azim olur. Rabbil arşil azim olur. Hepsinin vecihi var yani şeyde, Arap diline göre. Manası kısaca şöyle. Ya Rabbi, senden gayri mabut yok. Ancak sen varsın, ancak sana ibadet ederiz. Sen halimsin, hilim sıfatına sahipsin, hakimsin, hikmet sıfatına sahipsin. Ya Rabbi, biz günahlar ederiz, bizim başımıza taş yağdırmazsın. Halimsin çünkü. Birden gazap etsen, ateşler içinde yakarsın bizi, cayır cayır. Ezersin bizi ama halimsin Ya Rabbi, hakimsin Ya Rabbi. Her yaptığın işte hikmet vardır. Benim başıma bir şey geldi, ters geldi. Efendim hoşuma gitmeyen bir şey geldi. Hikmetinden kim bilir sual olunmaz. Ne sebeple olmuştur? Bir sebebi vardır Ya Rabbi. Halimsin, hakimsin. Ya Rabbi senden gayrı ilah yok. Sen halimsin, hakimsin, tebarek de mübareksin Ya Rabbi, kutsalsın, her türlü şeyden paksın, nakisadan paksın. Sübhaneke, seni tenzih ederim, takdis ederim. Rabbel arşil azim veya Rabbul arşil azim veya Rabbil arşil azim. Efendim sen arş-ı azimin sahibisin. Veyahut arşın sahibi, azamet sahibi Rabbimsin diye Allah-u Teala Hazretlerine böyle duayı tavsiye ediyor. Şimdi bu duada Allah'ın varlığını, birliğini hatırlama var. Halim olduğunu söylemek suretiyle kendimize hilimle muamele etmesini isteme durumu var. Ya Rabbi bize hilminle muamele et, gazabınla muamele etme demiş oluyoruz yani böyle dua ederek. Hakim olduğunu hatırlamak var. Efendim her türlü noksandan münezzeh olduğunu zikretmek var. Ve arş-ı azimin sahibi olduğunu efendim veyahut arşın sahibi, azamet sahibi Allah olduğunu hatırlamak var. Şimdi Allah-u Teala Hazretleri'nin bu sıfatlarıyla insan bilirse, bunu ikrar ederse bu dua Burada bir şey istemedik diyebileceksiniz şimdi, değil mi? Manasını söyledim. E Allah'tan bir şey istemedik. Sadece Ya Rabbi sen varsın, birsin, halimsin, hakimsin, sen her türlü noksandan münezzehsin, Rabbul Arşıl Azimsin, arşın sahibisin. E hani hiçbir şey istemedik. Ha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, bir kimse Allah-u Teala Hazretlerinin methü senasıyla meşgul olur da bir şey istemezse Allah ona isteyeceğinden alasını verir. Ne isteyeceğini bilemez belki insan. Ben bilmem ya Rabbi, sen daha iyi bilirsin, ne istersen ver, ben razıyım senin verdiğine. Lütfunla kereminle demiş oluyor. Sadece onun efendim güzel sıfatlarını zikretmiş oluyor. La ilahe illallah deyince bütün öteki dinlerin hepsinden sıyrılıp yükseliyoruz biz. La ilahe illa ente. Senden gayri ilah yok ya Rabbi. Biz öyle Yunanlıların taptığı gibi efendim yüzlerce bir sürü puta tapmıyoruz. Hristiyanların şaşırdığı gibi Allah'ın peygamberini Rab edinmemişiz. Efendim Yahudiler gibi işi çığırından çıkartmamışız. Senin gazabına uğramış değiliz. Senin varlığını birliğini kabul ediyoruz. Sen azamet sahibisin, ilim sahibisin, hikmet sahibisin, efendim arşın sahibisin, her türlü noksandan münezzehsin diyoruz. Bu bilgi, bu şuur bizi çok hayırlara erdiriyor. Rabbimiz imanımızı kavi eylesin, marifetullah'a cümlemizi nail eylesin, arif-i hakiki olmayı nasip eylesin, sevdiği kul olmayı nasip eylesin, cemaliyle müşerref eylesin.